Hani bir hoca dedi işte ben gurbette e, kafir olarak ölmekten korkuyorum. Gurbetesinin veyahut da gurbette olmamanın herhangi bir şeyi yok ki. E sen burada da Müslümanların arasında da kafir olarak ölebilir. Bunun için kitaplarda uzun uzun hep habire bunlar ya, ha, anlatılmış, yazılmış. Biz de zaman zaman habire naklediyoruz onları. Mesela İmam Birgivi Hazretleri, Muhammed bin Kutbuddin İziki Hazretleri, hele o Muhammed bin Kutbuddin İziki Hazretleri'nin dedelerimizin el kitabı olarak bildikleri Mızraklı İlmihal. Ee, şimdi e, Hakikat kitabı bunu İslam Ahlakı kitabının içerisinde yayınladı. Orada mesela Elfaz-ı Küfür diye bir başlık var. İmam Birgivi Hazretleri de aynı şekilde anlatmış. Ee, elfaz-ı küfür. Bu ifadeyle geçiyor o kitaplarda. Ne demek elfaz-ı küfür? Elfaz, lafzın, sözün çoğulu. Elfaz-ı küfür, inkar. Yani insanın imanı gideren sözler. Bizim bugünkü anlayacağımız şekildeki tercümesi o. İmanı gideren sözler. Onlar böyle maddeler halinde uzun uzun bildirmiş ve yazmış. Mesela orada yani o kadar yaygın ki o Türk filmlerinde vaktiyle yapılıyordu. Şimdi gene e, azalsa da gene yapılıyor mesela. E, Allah-u Teala'nın ismi geçtiği zaman hemen elini, ha, yüzünü hava kaldırıyor, elini havaya götürüyor parmağıyla. İşte gökte Allah-u Teala şahidimdir gibi böyle laflar söyleniyor. Küfürdür bu buyuruyor. Bu imanı götürür buyuruyor. Çünkü Allah-u Teala zaman ve mekandan münezzehtir. Ondan sonra yaratmak kelimesi gırla kullanılıyor. Halbuki e, açık net bir şekilde buyuruyor ki her ne maksatla olursa olsun, her ne niyetle olursa olsun Allah-u Teala'dan başkası için yaratmak e, kelimesini, sözünü kullanmak küfürdür. Yani imanı götürür. E şimdi e, dizi seyrediyorsun veyahut da aynı şekilde bir film seyrediyorsun. O filmde, dizide adam kurnazı yerleştirmiş. Neyi yerleştirmiş? Adam orada birisi haram işliyor. E, daha doğrusu Allah-u Teala'nın haram ettiği bir şeyi, e, bir şeyi e, sanki helal gibi gösteriyor. Sen de onu alkışlıyorsun. Doğru ya falan dedirtiyor sana. Veyahut da Allah-u Teala'nın emirlerinden birisini komik hale getirmiş. Orada aynı şekilde güldürtülüyor. Mesela o Türk filmlerinde olurdu. Adam oturuyor böyle, şişeyi getiriyor, rakı şişesini. Bir de Bismillah diyerek başlıyor aynı şekilde. Sen de gülüyorsun buna. Adam harama besmele çekti. Küfürdür bu.
Sen güldüğün için.
Sen de güldüğün için senin imanın da gitti. Gurbette olmana gerek yok. Onu anlatmak istiyorum. Gurbette olmana gerek yok.
Kaldı ki gurbette ölmenin avantajı da var ya.
Avantajı da var tabii. Önemli olan imanını muhafaza etmek. Ha gurbette olmuşsun, ha burada olmuşsun. Yani burada da evine gidersin. Çünkü hadis-i şerif var. Ahir zamanda öyle bir durum olacak ki akşam evine imanlı gidecek, akşam evinde imanını kaybedecek. Nasıl kaybeder? E Mustafa Bey, şimdi televizyonlar var. Oho, kanal sayısı gırla.
Ondan sonra hızını alamadı, internete girdi. E zaten internete girdi miydi tamam, orada bir şey görüyor, dinliyor, şey yapıyor falan derken e, altyapısı yok.
Şimdi hocam yani sadece eve gitmekle, şuraya gitmekle de değil artık. Her an bununla, bu tehlikeyle karşı karşıyayız. Cebimizde taşıyoruz çünkü.
Doğru. Cep telefonu var tabii ya.
Yani internet, şu bu, istediğimiz yerde gidiyoruz işte.
Doğru ya. Ee, açıyor, açıyor, ona bakıyor, şey yapıyor falan.
Yolda giderken.
Dolayısıyla gurbette olmasına gerek yok. Hani diyor gurbette ben aynı şekilde kafir olmaktan korkarım. İmanını korursan, bir de e, mesela diyelim ki şimdi yurt dışında olan e, mesela bizi dinleyen dinleyicilerimiz var. Finlandiya'da var, Hollanda'da var, Danimarka'da var, Almanya'da var, Fransa'da var. Bizi dinleyenler. E, şeyde var, Kosova'da var. Orada dinleyenler de var bizi.
Avustralya'da var.
Avustralya'da var. Amerika'da var.
Amerika'da var.
E, internet üzerinden dinleyenler var. E, şimdi hani İtalya'da dinleyip de kalkar da bizi söylemedi derse, yani bugüne kadar İtalya'dan bir mektup almadık. <laughs> Ama demek ki saydığımız yerlerden aldık. Telefon da aldık. Aynı şekilde şey de aldık. Onu söyleyeyim. Peşi peşi söyleyelim. E, alıyoruz da yani. Oradan iştirak da ediyorlar. E, bayağı dinleyicimiz var. Allah-u Teala kendilerine kolaylık ihsan etsin. E şimdi mesela onlar e, Norveç'te olsun, Finlandiya'da olsun, Danimarka'da olsun, Hollanda'da olsun, e, ne bileyim Avusturya'da olsun, Avustralya'da olsun, e, Almanya'da olsun. Yani orada e, otomatik olarak diyor ki bu Alman diyor Hristiyan. Onun davranışlarına karşı zaten bir peşin peşin bir hükmü var. E diyor ki bu yanlış söyleyebilir. Benim imanıma zarar verebilir. Onun için müteyakkız duruyor, dikkatli davranıyor. Ama buradaki öyle değil ki. Buradaki Ali, Mehmet, Ahmet. Ondan sonra bir bakıyorsun adam öyle bir laf ediyor ki oho sen de ya bizim Ahmet amcaoğlu işte falan hani hatırını kırmayalım falan. Nefs seni oraya bir sürükler. Adam imanı giderecek şeyler söyler, sen de he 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 başını sallarsın. E ne oldu? Gurbetteki kendini korudu, sen gittin. Sen gittin. Ya onun için ister gurbette olsun, ister aynı şekilde Müslümanların arasında beraberce yaşasın, Türkiye'de olsun veyahut da diğer ülkelerde olsun. Ee, ya bazı ülkeler var mesela Müslümanların yaşadığı ülkelerde. Mesela Suudi Arabistan diyelim. Ehl-i sünnet diyemiyorsun orada.
Kafir diyorlar.
Ha?
Öyle değil.
Ehl-i sünnet, ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarını götürüp sokamıyorsun. İran'da öyle. Şiilerin dışında aynı şekilde kitap sokamıyorsun oraya. E, Türkiye'de Vehhabilik de anlatılıyor, Şiilik de anlatılıyor, her türlü şey anlatılıyor. Ama onların ülkesine gelince şey yapamıyorsun. Hani e, sana konuşturtturmuyor. İmam bile yapmıyor. Mesela Suudi Arabistan'da kendilerinden başkasını aynı şekilde öne geçirtmiyor. Ancak otelde kendi kendine aynı şekilde cemaat yaparsan ne ala. Sokakta bile gördüğü zaman gelip kendileri aynı şekilde imam olmaya kalkıyor. Evet. Yani sana izin vermiyor. Şeyde hani diyeceksiniz efendim çok net söylüyorsunuz. Ya biz üç otobüs e, Cidde'ye gidiyorduk. Yolda durdurdular işte e, kontrol güya. Akşam namazı vakti girdi.
E, rehber olarak giden bir sürü ilahiyatçı arkadaşlar var. Biz de birisini aynı şekilde imam yaptık. Akşam namazı kılacağız. Durduk. Hemen o poşullar var. Koş, e, koşa koşa geldiler, geldiler, öne baktılar. Kendilerinden değil. Güçleri de yetmedi. Kendisi imam oldu, gitti orada iki kişiyle orada ayrıca namaz kıldı. Ehl-i sünnet Müslümanın arkasına durmazlar da bunlar. Durmazlar da.
Cemaat varken
Ha, cemaat varken aynı şekilde ve o zaman onlar şey diyorlar. Bizim bir arkadaşım birisi anlatıyor da orada birisine yanlış bir hareketini görünce demiş bu din İslam'a uygun değil demiş falan. Şöyle bak biz demiş ecnebilerden mi öğreneceğiz dinimizi?
daha.
Vay be. <laughs> Öyle diyor.
Tosunum benim. <laughs>
Ecnebilerden mi öğreneceğiz dinimizi? Öyle diyor. E, dolayısıyla efendim e, her Müslümanın imanı gideren halleri öğrenmesi, itikadını doğru olarak öğrenmesi, ister gurbette olsun, ister aynı şekilde Müslümanların arasında bulunsun, dikkat etmesi lazım. Korkmamız mı lazım? Tabii hepimizin de korkması lazım.